İlaç kuyruklarına ne çektiğimi ben biliyorum. Eşimle beraber.
Bu kadar olumlu şey varken herkes eline bir çalışma yapmış.
Söyle söyle söyle.
Şimdi olumlu şeyler.
Hüseyin. Sıradaki haberi ver. Üçüncü köprü haberi.
7 Haziran arifesinde Fox televizyonunda yaşanmıştı bu tartışma. Kanalın spikeri Rize'ye milleti dinliyoruz diye gitmiş ama konuşan bir vatandaşı susturmayı tercih etmişti.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Hüseyin. İstanbul'a pas atıyoruz. Ver İstanbul'a.
Konu aylar sonra bugün yine Fox televizyonu ama bu kez gündem milleti susturmak değil, hukuku susturmaya çalışmak. Önceki gün hakkında arama kararı bulunan ama kendisi yurt dışına kaçan iş adamı Akın İpek'e ait medya organlarına Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla kayyum atanmasına hükmedilmişti. Kayyum geldi ve şirketlerin yönetimine el koydu. Zaten ne olduysa da ondan sonra oldu. CHP'liler, MHP'liler ve HDP'liler hep birlikte bir terör örgütü olduğu artık hukuken de ispatlanan paralel yapıya sahip çıktı. İşin ilginç noktası bundan sonra olanlar. O koroya Fox televizyonda katıldı. Haberin başındaki isim Doğan Şentürk sosyal medya hesabından bu mesajı paylaştı. Sonra aynı kanalın spikeri Fatih Portakal koroya katılmaya karar verdi ama onun tonu daha sertti. Portakal önce sanki bir anayasa hukukçusuymuş gibi kayyum kararını eleştirdi. Kendince anayasal bir suç işlendiğini hükmetti. Sonra da sözü her zaman olduğu gibi AK Parti'ye getirdi. Mesajına ileri demokrasi diyenlerin devrinde bunlar oluyor diye yazdı. Bu Portakal'ın millete hedef alan ilk çıkışı değil, işte bir örnek daha. Bugün basın özgürdür korusuyla sahneye çıkan spiker bundan kısa süre önce bakın kanlı örgüt PKK için ne demişti.
Amerika Birleşik Devletleri, Irak yönetimi, Peşmerge ve PKK olmasaydı bugün oradaki Amerli'deki Türkmenler kesilecekti terör örgütü IŞİD tarafından. Türkiye hangi noktadaydı? Türkiye sadece olayı izleyen noktasındaydı.
Ve tam bu noktada cümlesini bitirmesi için sözü yine Portakal'a bırakmak gerekiyor.
Diğer PKK'ya da teşekkür etmek zorundalar. Neden biliyor musunuz? Birlikte mücadele ettikleri için.
Sadece bu örnek dahi Amerikalı Murdoch'un sahip olduğu Fox kanalının Türkiye'de nedenli yanlı bir yayın yaptığını açıkça gösteriyor. Ama aynı kanalın paralel örgütün medya kanallarına yönelik savcılık hükmünü itibarsızlaştırmaya çalışması eskilerin deyimiyle şecaat arz ederken sirkatin söylemeye benziyor. Bu manşetlere iyi bakın. Aslen Avustralyalı ama gönülden Amerikan medya patronu Murdoch kısa süre önce İngiliz gazetelerine böyle haber olmuştu. Gazeteler Murdoch için sonun başlangıcı manşetlerini atmıştı. Çünkü Türkiye'deki Fox'un, dolayısıyla Portakal ve arkadaşlarının sahibi Murdoch, dünyayı şoke eden bir skandalın kahramanıydı. Amerikan devinin ismi tam da Türkiye'yi virüs gibi saran paralel örgüt gibi illegal dinleme skandalına karışmıştı. Hatta İngiliz polisi onun gazetelerini basmış, gazetecilerini gözaltına almış, tutuklamıştı. Türkiye'de aynı işleme hukuksuzluk adını verenler işte bu gerçekleri görmedi. Daha doğrusu görmezden geldi, sümen altı etti. Çünkü Şentürk de Portakal'da aynaya bakmak istemedi.
Eğer baksalardı, telekulak kimdir, hukuk nedir, basın özgürlüğüyle suç arasındaki ince çizgi nerede başlar, nerede biter göreceklerdi. Ama onlar bildiğini okudu. Hedefe milleti koydu. Hazır sosyal medyada vardı. İşte o medyaya da portakalların devlet düşmanlığı dolu bu cümleleri yansıdı. Basın özgürdür, susturulamaz korosu bugün sahnede. Ama bu, o koronun sadece işine geldiği zaman sahneye çıktığı gerçeğini değiştirmiyor. Yani medya, tam da Fox örneğinde olduğu gibi işine geldikçe özgür oluyor. 15 Şubat 2004 tarihli Hürriyet'in bu manşetine dikkat. O gün Cem Uzan'ın şirketlerine hakkındaki iddialar dolayısıyla el konulmuştu. El konulan şirketler arasında medyada vardı. Hürriyet o gün bu manşeti attı. Yolun sonu dedi. Hatta Hürriyet gazetesi dönemin medya patronu hakkında günler boyu haber yaptı. Aynı Hürriyet bugünse bu manşetle çıktı. Dün basın özgürlüğü cümlesini kurmayan, çünkü belli ki işine gelmeyen gazete bugün o koroda yerini böyle aldı.